Evet, iyi akşamlar. İsmim Hasan Öztürk. Ee, Ataşehir Özenspor'un yöneticisiyim. Ee, dördüncüsü düzenlenen turnuvada e, Ataşehir Özenspor olarak e, renk kattığımızı düşünüyorum. Ee, Özenen Çiçekçiliğin e, sahibiyim. Çiğli'de iş yerimizde faaliyet gösteriyoruz. E, turnuvaya üçüncüsünde e, gerçekleştirdiğimiz geçen sene katılmıştık. Bu sene e, dördüncüsüne iştirak ettik. E, keyif aldığımız bir turnuvaydı. E, bütün takımlar gibi biz de e, canla başla mücadele ettik. Çok sosyal e, ve e, faydası olan bir turnuva olarak gördük bu e, oluşan e, topluluğu. E, gerçekten faydalı bir e, sosyal etkinlik. Öncelikle e, teşekkür edemeden geçemeyeceğim. E, belediye başkanımıza, komitedeki arkadaşlarımıza, turnuvada emeği geçen çalışanından herkese e, çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir etkinlik. Tabii ki bu etkinlik artık e, Çiğli'ye mal oldu. Çiğli'nin dışına taştı. Bu etkinlik e, kafalarda soru işaretine sebep vermesin. E, artık e, her sene bu gerçekleştirilecektir. Bu turnuva devam edecektir. Öyle görüyorum ben. Öyle de olması lazım. Çünkü gerçekten e, ses getiren bir sosyal etkinlik. E, mevsim olarak kış mevsiminde olmamıza rağmen, soğuklar, zaman zaman yaşadığımız soğuklar olmasına rağmen ailelerin tribünlerde yer aldığı bir e, turnuva, renkli bir turnuva. Turnuva geliştirilerek, e, daha renklendirilerek ge- gece, gelecek yıllarda e, da yapılabileceğini düşünüyorum. Renklendirerek e, yapılacağını düşünüyorum. Faydalı bir e, organizasyon. Gerçekten e, Çiğli'nin ismini bu alanda daha da duyulmasına sebep olan bir organizasyon. E, Belediye Başkanı'na tekrar teşekkür ediyorum. E, emeği geçenlere tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah e, önümüzdeki dönemde de diyelim e, gerçekleşecek o turnuvada daha güzel e, renkli görüntülere, sahnelere e, sebep olur diye temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.